Gazeteci Barış Pehlivan bugünkü köşe yazısında, A K P'lilerin WhatsApp gruplarında konuşulanların onda biri ifşa olsa ortalık birbirine girer, yazdı. Söz konusu olaya ilişkin eski Başbakan Binali Yıldırım'ın üç gün önce gittiği Adana'da AK Partili isimler arasında yaşanan bir protokol sorununu örnek gösterdi. Binali Yıldırım'ın yanında giden AK Parti Adana İl Başkanı Mehmet Ay ile Adanalı AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu arasında ciddi bir protokol krizi yaşandığını aktaran Pehlivan şunları kaydetti, hatta Binali Yıldırım da devreye girmiş. Olur bu, Adanalılık diyebilirsiniz. Ama demeyen var, zira WhatsApp grupları kaynıyor. AK Parti İl Başkanı'nın parti kurmayına olan öfkesini sosyal medya hesaplarından paylaşıp, hemen ardından sildiği ileri sürülüyor. Lakin ortadan kaldırılmadan ekran görüntüsünün alındığı A K P'liler arasında konuşuluyor, ifadelerini kullandı. Öte yandan Cumhurbaşkanlığı Sarayı yerleşkesinde bulunan Millet Camii altındaki depolardan Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın keyif çayı yanında çocuklara dağıttığı oyuncakların resmi araçlarla çalındığı ortaya çıkmıştı. Olay sonrası gözaltına alınan sekiz şüpheliden üçünün tutuklandığı öğrenildi. Soruşturmanın detayları gün yüzüne çıktı. Cumhurbaşkanlığının kapalı devre kamera sistemini takip eden görevliler yirmi iki Nisan gecesi saat iki sıralarında Millet Camii altındaki depolardan, bir araca kolilerin yüklendiğini fark ederek, durumu kapı görevlilerine bildirdi.